Şimdi dedik ki neden bir eski oyunları oynamayalım, nostaljik takılmayalım dedik. Ateş ve suyla başlayacağız bu arada. Yanımda Miraç var. Ses ver kanka.
Ben varım.
Şimdi hazır mısın kardeşim?
Hazırım hazırım.
Haydi bakalım. Bu arada oyunu bulmak için uğraştım baya. Biraz takılalım. Biraz oynarız onu işte. Başlamazsa kötü olur mu? Lan.
Aha GG.
Aha sıçtık.
Ananı sikeyim.
Aha gel gel.
Şiş.
Heh tamam lan. Şimdi çalışıyor bu.
İlk bölümden mi başlasaydık ki?
İlk bölüm zaten. Şimdi bir kere dene bakayım. Hareket et.
Bir saniye. Heh, geldim.
Yürü karşı. Tamam çalışıyor. <laughs> Bunu nasıl başardın?
Ben başarırım.
Yani normalde benim kötü oynamam gerekiyor. Senin anan
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Adam mal mı?
ölme. Daha zıplamasını bilmiyor ya.
Senin ekranın da.
Arkadaşlar ayıp.
Aa. Ana.
Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be.
Hani ya.
Orospuluk da this boy.
İttir lan, erkek olan sensin. Miracı çalıştırdım adlı video falan.
Kafanı orakla keserim senin.
Peki biz yan yana geziyoruz. Niye biz birbirimizi öldürmüyoruz?
Sana beyin alacağım.
Bak eskiden bunu da sorgulardık.
Gireyim mi? Gireyim mi?
Gir bence artık. Kardeşim beni trolleme ya. Beni trolleme ya.
<laughs>
<laughs> İkinci bölümden devam o zaman.
Bu hangi bölüm? İkinci bölüm mü?
Ha. Burası zor yalnız ha. Ah be, kapıya sıkıştıramadım. Kafanı kapıya sıkıştırmayı denedim de.
Yok olmuyor.
Şimdi sen bunu nasıl yapacaksın?
Onlar konuşur, AK Parti yapar.
Bir siktir git amına koyayım.
Ya da ölme sesi çok komik değil mi?
Aşırı.
Lan ne yapıyorsun? <laughs>
Arkada Minecraft açık biliyor musun?
Adam Minecraft oynuyor. Bu arada Skyblock sunucumuza da gelebilirsiniz. Linkini koyak mı onun videonun altına?
Olur.
Gel gel. Hadi iki sen git bu sefer. Git dedim yalnız gidemedim. İki bölümde takılmak da ayrı bir ironi arkadaşlar.
Yerini değiştirsek.
Yön tuşları da oynayamıyor mu?
Benim klavye kırık biliyor musun?
Adam sinirden klavyeyi kırmış. Ha, geçemedim ha. Hadi gel sen su ol. Oğlum ne yapıyorsun? Ya deneme 3 kardeşim.
Biz bu oyunu beceremiyoruz.
Ben ne yaptım lan az önce?
Sen ne yaptın?
Ben ne yaptım?
Bilmiyorum.
Yani gittim dümdüz öldüm az önce.
Zeki arkadaşım.
Çok zeki insanımdır ben.
Tabii efendim.
Ama ben parkura tek attım kardeşim. Lan geçemedim. Yaparsın hadi. Oo, şimdi ben nasıl yapacağım? Dön. Hocam dön. Hızlı döner misin kardeşim ya? Dönmüyor.
<laughs>
<laughs>
Bak bak ben gittim.
Dönmedi ama.
Ada cenabet gezmenin.
Ne cenabet mi gördün ya?
Siktir git ötede ağla.
Bak şimdi.
Aa sıkıştım.
Lan oğlum. Niye öldüm biliyor musun?
Ada. Tamam sen önden git, ben arkadan gelip yap.
Hayır niye öldüm biliyor musun? Ben zıplayacağım diye space'e basıyorum 2 saattir.
Yazık kafana. Evet.
Ya o kadar alakam yok oyunla. Lan. Lan.
Şey.
Aa geçtim. Aa kapıyı kullanmadan git.
O nasıl oldu? Bu bir tık fazla hızlı gidiyor.
Oğlum, çok zor değil gibi. İlk sen git bir sefer o zaman. Yani bir insanlar bu bölümde çok takılmıyordur bence.
<laughs>
Gerçi insanlar artık oynamıyor ki bu oyunu. Unutulmuş bir oyun. Hadi git. Ne yapıyorsun?
Sen git sen git, ben yaparım.
Ben yaparım yaparım, sen git.
Ben buraya geldim.
Ya sen git.
Devamını yapıyorum zaten.
Sen git. Yapıyorum zaten.
Zıplamadı.
Bu nasıl oldu? Kapat ya falan.
Oyun bozuk.
Hadi git. Oğlum ne yapıyorsun? Arkada bir klavyeyi kırma sesi geldi.
Yok, ayağımı çarp.
Yeter yeter.
Adacım zıplayacaktın o.
Of of. Hadi geç.
Git git.
Hadi tek at. Bir daha atlamaz mısın aşağı lütfen?
<laughs>
Bu kadar basit arkadaşlar yani. Niye oyalanıyorsunuz ki? Çıkabilir miyim bari buradan? Oradan çıkamıyorum bir daha bu arada. Şöyle yapmam lazım normalde. Restart atayım mı? Restart. Bak böyle yapacaksın. Mükemmel bir atlayış.
Bak yeşil aldık benim sayemde. Nereden gidelim? Sen seç. Oha bura zormuş. Ben burayı yapabilecek yeteneğin bizde olduğunu düşünmüyorum.
Ananı.
Yapıyordum lan. Ben yapayım bak, tek atacağım, izle.
Hadi lan.
Lan o nasıl oldu ya?
Ya sen bekle bak izle.
Tamam. Mükemmel parkurcu geliyor. Harbiden yaptı ama. Kapak sesleri.
Hadi hadi yaparsın.
Tabii yapacağım ama. Hop. Kanka ne yaptın? Yap şimdi bu parkuru 2 saat.
Oraya zor gittik zaten ya.
Yani bütün parkuru unuttuktan sonra. Bak. Bizim oyunu oynama şeyimiz buradan sonra bitiyordu bu arada. Yani zorlaşmaya başladıkça. Yani çıkıp başka bir şey oynuyorduk falan.
Video olmasa şu an kapatıp Minecraft'tan Minecraft oynuyor.
Kapatacak, Minecraft'tan başka bir şey yapmayacak.
Ne yapayım, Skyblock oynuyorum. Tuş basmıyor. Klavyem bozuk, klavyem.
Tabii efendim.
Klavye klavye.
Bak zıplamıyor.
Tamam devam. Anan. Ben gideyim ya. Lan! Ana!
Ada.
Efendim.
Hadi bitirsen ben buradayım.
Bitirebileceğime emin misin?
Ne yaptın? Ha tamam geliyor.
Elmasımı alamadım.
Video kaydı kapalıydı değil mi?
Yo.
Ha siktir.
Ne oldu? Oğlum ne yapıyorsun?
İttir.
S. Gram zorlanmadım. Neyse bu oyunluk bu kadar ya. Neyse ikinci oyunumuz. İşte bu da bayağı eski bir şey mesela. Gladyatör 2. Bunu da zamanında çok oynardık. Böyle yenisini de oluşturalım. Tipe bak.
Ateş ve su bitti ya, ben başka bir şey istemiyorum.
Ateş ve sudan kurtuldu adam.
<laughs>
Ben tek gözlü olacağım. Tek göz Ali olacak ismimde. Buradan Ali'ye de gönderme arkadaşlar.
Siktir git lan. Siktir git, ağzını burnunu kırarım şimdi.
Ne?
Bizim arkadaşa gönderme.
Ha, coin spawn'ını kapatmışlar, burada bir şey spawn olmuyor.
Defansa verelim. 2 de hata verelim, tamam. Şimdi arkadaşlar bunu hızlı oynayacağım biraz. Çok sıkıcı çünkü. Bak burada ilk VS'miz kardeşim. Böyle şeyler de yapabiliyoruz bak.
Bağırma lan milletin içinde!
Adayla bir Valorant aslında.
Valorant gelecek ya elbet. Böyle bağıra bağıra bunu öldürebiliyoruz da öldürmeyelim biz. Ayak gitti ama. Adamı sakat bıraktı.
Adamdan ne istedim abi?
Ben bilmiyorum. Şarkının sesi çok fazla arkadaş.
Kız.
Kıstım, kapattım direkt.
Ha.
Buradan dagger'ı alalım.
Tamam, bug olmuştu. Hallettim.
Arkadaşlar buradan sonra zırhçıya geliyoruz, tamam mı? Çok pahalı bunlar yalnız. Zırh almadan çıkıyoruz zırhçıdan. Eski taktikler çalışıyor mu acaba? Bir tane bot alıyorduk biz.
Mob farmı kaç blokla yapılıyordu lan?
Ne?
Minecraft'ta mob farmı.
Bilmiyorum ki.
Kaç blok yukarıdandı?
Vallahi hiç hatırlamıyorum. Arkadaşlar şimdi bu arkadaşın kelleyi almamız lazım yoksa bizi siker.
Buna bir şeyini almadık da ne oldu lan buna?
Ya, çönkler aşağı ben doğru.
Bu adam böyle karşılamasına da sinir oluyordum baya. Burada aslında para biriktirsek daha iyi gibi ya. Bir dakika. Bak şimdi. Bu arkadaşı da öldürmek pahasına gidelim. Atma.
Atma.
Sana
Sikik.
bak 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 bak. Biz bunu sakat bıraktık ha. Aa, bu da gitti. Bu da bu. Bir tık daha beklememiz lazım ya. Böyle bir ayaklık alalım biz. Tamam mı? Geç, sonra gel buraya. Turnuva öldük arkadaş. Birinci turu aldık ya. Adamın da kolu aldık arada. Şimdi en kolayına ölmek de var burada. Tamam, bunu da yolladık mezara. Gücü arttırma. Aha geldi bizim çocuk. Aldık galiba ya bunu. Bloklama ama. Aha sıçtık.
Niye?
Öleceğiz.
Ya bir oyun.
Amına koyacağım ya.
Ölmeyelim.
Bir siktir doğru gitsin bu hayatta ya.
Ah be.
Bir kere dönme.
Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Adam vurdu ağzımıza, yapacak bir şey yok.
Bir sikim doğru gitsin ya.
İyi mi oynuyordu?
Allah belasını versin ya.
Yok, oyun basit zaten de. Neyse, bu da bu kadar. Bu oyunu da geçelim. Geç next oyun. Evet, bir de Piranha'ya bakalım. Bu da bayağı oynardım bunu da. Bu da bayağı güzel oyundu ya. Bunun bayağı serisi var. Pirana 3, Pirana 4 diye gidiyor böyle. Ruh hastası gibi bir şey.
Mouse'la hareket ediyoruz bunda. Ablayı alacağız bu arada. Aha gitti mi kankası? Nam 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 nam. Biraz da kafayı yiyeyim.
Sen zaten kafayı yemedin.
Ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.
Yok piranayız biz oğlum. Ne alaka? 5 litre kan içmişiz kardeşim.
Ben de normal hayattan bahsediyorum.
Gerçekten mi bahsediyorsun?
Harbi mi? Ha. Şimdi şundan 10 blok mu?
Lan ne yaptım ben? Yanlış yerlere girdik. Neyse böyle yükseltme falan yapıyoruz.
10, 11.
Evet şimdi. Ruhsuz gibi kastım bayağı. Bir 20-30 dakikadır uğraşıyorum bununla. Bayağı kan topladık. Yükseltmeleri de fullledim. Max, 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 max. Şimdi bebeleri fullleyeceğiz. Toplam 21 istiyordu. Orduyu kurduk arkadaşlar. Şu an her şeyimiz max. Artık oyunu bitirmeye oynayacağım direkt.
Geldi mi az önce ne?
Yok. Ne ses olduğunu da bilmem. Evet. Yine geliyor eşek. Hadi oğlum. Kimse ölmedi bu sefer.
Yani madem
Şunu da erittik. Ha, bir tane eleman daha geliyor. Şunu da indirelim. <laughs>
Oğlum korkmayın lan, doğalgazcıyız biz, polis değiliz.
Başarılı. Şimdi yeni bebeler yapalım. Daha fazla bebeğe ihtiyacımız var. Ordu bir kere dağıldı çünkü. Tekrar 21'e tamamlanalım. 21 olduk. Son tur başlayalım hadi. Oyun zaten 6'da bitiyor normalde. Biz şu an 6. bölümdeyiz. Ya köpek balığı geliyor yine. Yiyemedik bir şey, güzel.
Bak ne geliyor. Evet, oyun bitti. Buraya kadar izlediyseniz eyvallah. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Görüşmek üzere.